Evet, karşılıyor oraya.
Alparslan, Alparslan.
Hoş geldiniz başkan.
Tamam, arayın, arayın gelsin.
Hoş geldiniz. Şey, bir pazara girmemiz lazım. Söyledik çünkü herkes biliyor. Ee,
Evet. Aman iyi.
Hayırlı işler, iyi misin? İyi Allah aşkına. Hayırlı işler Rasim Baba. Hayırlı işler.
T R T muhabiri.
Salona teşrif etmektedir. Hoş geldiniz.
Sakin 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 sakin.
Milliyetçi Hareket Partisi Ayvalık İlçe Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Adım Adım iki bin yirmi üç İlçe İlçe Anlatma ve Aydınlatma Toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programı arz ediyorum. Saygı Duruş ve İstiklal Marşı, Ayvalık İlçe Başkanımızın konuşmaları, divanın teşekkülü ve konuşmaları, Ayvalık İlçe Başkanımızın hediye takdimi, Genel Sekreterimiz Sayın İsmet Büyükataman'ın yeni üyelerimize rozet takdimi, kapanış.
Genel merkezimizin düzenlediği ilçe ilçe aydınlatma, anlatma toplantısı gerçekten ülkemiz için çok önemli bir görevdir. Değerli arkadaşlar, Kasım iki bin on dokuz tarihinde Genel Başkanımız, bilge liderimiz Doktor Sayın Devlet Bahçeli'nin tensipleriyle ve genel merkezimizin onayıyla ilçe başkanı ve yönetim kurulu olarak göreve getirildik. Daha sonra iki bin yirmi yılının Ekim ayında yapmış olduğumuz kongrede teşkilatımızın güvenini sağlayarak görevimize devam ettik. Yaklaşık iki buçuk yıldır bize verilen bu emaneti şu anda sürdürmekteyiz. Bu emanet, emaneti en iyi şekilde muhafaza etmek için çalışmaktayız. Bu görevi bize verildiğinde bütün hedefimiz bu emaneti en iyi şekilde en iyi yerlere getirmek ve daha sonra teslim ederken de en iyi yerlerde teslim edeceğimiz dava arkadaşlarımıza teslim etmektir. Bütün hedefimiz de budur. Bundan sonra da hedefimiz bu olacaktır. Bunun için ben ilçe teşkilatıma, yönetim kuruluma, üyelerime, delegelerime gerçekten bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan yüce gönüllü dava arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli arkadaşlar, biz iki bin dokuz ve iki bin on dört yıllarında yerel seçimlerde Ayvalık'ta sadece Milliyetçi Hareket Partisi olarak çok büyük başarılara, çok büyük kalabalıklara imza attık. Hedefimiz olan iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan ve ülkemiz için çok önem arz eden Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekilliği seçimlerinde de Allah'ın izniyle bu mübarek davaya en iyi şekilde hep beraber el ele vererek hizmet edeceğiz ve en iyi yerlere getireceğiz Allah nasip ederse arkadaşlar.
Çünkü Türkiye gerçekten tarihi bir kavşağın eşiğinde. Her yerde ifade ediyorum. Türkiye tarihin belki hiçbir döneminde olmayan ölçüde ciddi bir ihanetle karşı karşıya. Türkiye tarihin hiçbir döneminde yaşanmamış ölçüde bir kuşatmayla, bir dayatmayla karşı karşıya. seksen bir ilde yapmış olduğumuz bu çalışmalarımızda milletimizle buluşmaya, Türkiye gündemini aziz milletimize nakletmeye, Problemleri varsa, şikayetleri mevcutsa onları bizatihi muhataplarından dinleyerek bir gönül seferberliği anlayışı içerisinde vatandaşımıza dokunmaya gayret sarf ettik. Dolayısıyla maruz kaldığımız bu tehdit ve tehlikelerin koç başlığını ne yazık ki Atatürk'ün kurmuş olduğu bugün Kılıçdaroğlu yönetimindeki Cumhuriyet Halk Partisi ve beraberinde oluşturdukları adeta gökkuşağı koalisyonu olarak ifade edebileceğimiz o şer ittifakı icra etmenin gayretinde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık Atatürk'ün mirası olmaktan çok farklı noktalara evrildiğini, Kılıçdaroğlu yönetimindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin hangi kirli ve karanlık ilişkiler içerisinde bulunduğunu, Türkiye'nin geleceğine dair hangi mahfillerle, hangi ilişkileri, pazarlıkları yapmaya gayret sarf ettiğini aziz milletimizle paylaşmak ve anlatmak mecburiyetindeyiz. Bu ülkenin geleceğine dair endişesi olan, siyasi tercihi ne olursa olsun, önce ülkem ve milletim diyebilen, Türkiye varsa var olabile, var olamaya devam edeceğimizin idraki içerisinde bulunan her bir vatandaşımıza bu ihanet kuşağının gerçek niyetini anlatmak durumundayız. Sosyal medyada yaratılmaya çalışılan o kirli algı operasyonlarına rağmen ülkesinin geleceği adına bir kez daha o imrenilecek sağduyusu ve ferasetiyle sahip çıkma konusundaki kararlılığını bütün problemlere rağmen bunların üstesinden gelinebilecek problemler olabileceğine dair inancını ve Cumhur İttifakı'na olan güvenini bir kez daha görmüş olmanın da mutluluğuna şahit olduk, mutluluğunu yaşamış olduk.
Şimdi tabii Ayvalık olunca salonda ciddi manada Balkan göçmeni, Rumeli göçmeni arkadaşlarımız var herhalde. Ben de biraz Balkanlardan başlayayım anlatmaya da günümüze geleceğim. Tabii bildiğiniz gibi ben de eski ismi Yugoslavya olan, orada da bir Sancak bölgesi hala var. Şükürler olsun ki hala dimdik ayakta duran Sancak bölgesinde Tutin şehri var. Onun da bir tane köyü var. Deniz seviyesinden iki bin metreye kadar yükseklikte. Lipitsa köyünde doğdum ben. İki yaşımda da ana vatana geldik biz. Ailemizle beraber göç ettik. Tabii oraları çok iyi biliyorum. Çünkü sülalemin en az yarısı hala orada, belki de fazlası. Devamlı gidip geldiğimiz bölge.
Daha çocukken de gidip geliyorduk. Sonra da gidip geldik. Şimdi siyaseten de devamlı o bölgeye gidip geliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsilen orada çalışmalar yapıyoruz. Çok iyi bildiğim bir bölge. Biraz oradan bahsedeyim size. Tabii o yıllarda Tito diye Yugoslavya'nın bir cumhurbaşkanı var. Ve Yugoslavya o dönemde, burada mutlaka bilenleriniz var, İsmi komünizmle yönetilen bir ülke olmasına rağmen dünyadaki refah seviyesi en yüksek komünizmle yönetilen ülkesiydi. Hem Avrupa'ya yakındı hem Rusya'yı da arkalarına almışlardı. Refah içinde yaşayan bir ülkeydi. Orada bildiğiniz gibi Boşnaklar var, Arnavutlar var, Sırplar var, Hırvatlar var, Slovenler var, Makedonlar var. Yedi tane ayrı etnik grup var. Ve Mareşal de o Tito inanılmaz derecede ülkede bir adalet ve refah seviyesi yüksek olan bir ülkede yaşıyordu. Biz de gidip geldiğimizde görüyorduk. Hatta ben çocukken mesela akşamları kapıları kilitlemiyorlardı, evin kapısını. Ben diyordum ki anahtar nerede? Niye diyorlar? E kapı kilitleyelim. Niye kilitleyelim ki? Veya arabaları sadece itip kapatıyorlardı o Amerikan filmlerindeki gibi. Kilitleme yoktu. Diyorlar ki Tito'ya danışmanları. Ya diyorlar burada yedi tane etnik grup var. Bunlar diyor ki Yugoslavya bayrağının yanına kendi bayrağımızı da koyalım. Ne olacak ki? Özgürlük. E hepimiz ana dilde eğitim alalım. Sadece Yugoslavca olmasın. Hepimiz ana dilimizde de eğitim alalım. Bayrağın yanına bir bayrak da koyalım. Ne olacak ki? Özgürlük var zaten, Avrupa burası. Tabii bunu bir kamuoyuyla oluşturuyorlar. Sonradan da danışmanları Tito'ya geliyor, diyor ki ya Sayın Cumhurbaşkanım, kamuoyunda böyle böyle bir istek var. Basında devamlı yazıyor, insanlar da bunu istiyor. Ne yapalım diyor. Cumhurbaşkanı diyor ki tavsiyeniz ne diyor? Diyor ki referandum yapalım. Halka soralım yani. Halk istiyor mu istemiyor mu? Ve referanduma gidiyorlar. Seneyi tam hatırlamıyorum ama yetmişli yılların herhalde ortalarından sonra seksene yakın herhalde. Referandum yapılıyor ve kabul ediliyor. yedi tane etnik grup kendi bayraklarını da koyuyorlar o bayrağın yanına. Ana dilde eğitim başlıyor. Kendi özgürlük hakları derken yerel yönetimler. Tito öldü. Tito öldükten birkaç sene sonra on sekiz milyonluk ülke Yugoslavya yediye bölündü. Yani on sekiz milyonluk ülkeyi yediye böldüler. Şu anda olduğu gibi. Şu anda orada yedi tane maalesef ülkecik var. yedi tane ülke yok orada. iki milyonluk, üç milyonluk, dört milyonluk ülkecikler var ve birilerinin güdümünde yaşıyorlar. Sonra bu operasyonun devamı gelmesi lazımdı. İşte Sırpların Bosna'ya girip Tatbikat yapıyoruz adı altında bütün tanklarını, toplarını oraya getirip Saraybosna'nın etrafını çevirip, biliyorsunuzdur Saraybosna böyle dağların içinde ovada bir şehirdir. Sonra Sarajevo'nun etrafını sardılar. Bir anda bir soykırım başladı. Avrupa'nın göbeğinde hem de. Tabii savaş dört yıla yakın sürdü. iki yüz elli bin kişi. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, ihtiyar, genç hiç bakmadan katliam yaptılar. iki yüz elli bin kişi. Kadınlarımıza tecavüz ettiler. Çocuklarımızı diri diri kestiler. Öyle bir vahşet yaşandı ki orada Avrupa'nın göbeğinde hiç kimseden tık yok. Sonra Allah'ın yardımıyla, en başta da Türkiye olmak üzere Müslümanların, Türklerin yardımıyla bir müddet sonra dengelendi Bosna'daki savaş. Tam dengelendi, Bosna güçlenmeye başladığı anda ordusu kuruldu, silahları var. Avrupa hemen el koydu. Dediler ki Avrupa'nın göbeğinde ne bu savaş kardeşim? Durdurdular savaşı. Sonra da mecbur bıraktılar rahmetli Ali İzzet Begoviç'i, Dayton Anlaşması yaptılar. Dayton Anlaşması'nda şu madde var. İşte şu anda Bosna herhalde beş milyon civarında bir nüfusu vardır. Üçe böldüler Bosna'yı. Sırplar, Hırvatlar ve Müslümanlar diye. Üç tane cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanlığı konseyi var. Bir Hırvatların temsilcisi, bir Müslümanların, bir de Sırpların temsilcisi. Konsey sekiz ayda bir cumhurbaşkanı değişiyor. Belediyede üç tane belediye başkanı var. Biri Sırp, biri Hırvat, biri Müslüman. Ülkeyi paramparça ettiler. Hala toparlanması mümkün değil ve bundan sonra da inşallah olmayacak ama Sırplar gene başladı kurcalamaya. Bir katliam daha yapmak istiyorlar. Hepiniz biliyorsunuz bu Srebrenica katliamını. Nasıl olduğunu da biliyorsunuzdur da çok kısa bir anlatayım. Savaş başlamış. Tabii Birleşmiş Milletler hemen oraya bir kamp kurdu. Hollandalı bir general. İsmi şu anda aklımda değil, bir şerefsizi oraya da komutan yaptılar. Srebrenica şehri var. Diyorlar ki çoluk çocuğunuzu Srebrenica'ya gönderin, güvenli bölge yapalım. Yani savaş var ülkede ama çoluk çocuk için, kadınlar için, yaşlılar için güvenli bir bölge yapalım. Burada savaş olmasın. Ve herkes çoluğunu, çocuğunu, karısını, mümkün olduğu kadar yaşlı insanlarını Srebrenica şehrine gönderdi. Oranın da güvenliğini Birleşmiş Milletler sağlıyor. Generali de Hollandalı bir adam. Tabii savaş var ülkede ama Srebrenica'da yok. Normal her şey. Bir gün şey diyor ki o Hollandalı general konuşma yapıyor. Bütün diyor Müslümanların, Srebrenica zaten Müslüman şehri. Bütün herkes evindeki silahları Teslim edecek. Burası güvenli bölge. Millet diyor ki nasıl silahlarımızı teslim edeceğiz? İşte savaş. Ya diyor tamam burası diyor Srebrenica güvenli bölge. Ve bütün Müslümanların evindeki silahlar toplanılıyor bir iki günde. Hepsi. Tamamen silahsız kalıyorlar. Ondan sonra gece ben o videoyu seyrettim. İzledim o videoyu. Sırp General Mladiç'i çağırıyor oraya. Hazırlıklar da yapılmış. Beraber şarap tokuştururken Hollandalı general diyor ki buyur diyor, Türkler senin diyor, ne istiyorsan yap diyor. O gece Srebrenica'ya dalınıyor. Kim var kim yok, katliam var. Tabii savaş bitiyor. sekiz bin yedi yüz kişi yok. Yani o öldürülenlerin içerisinde iki yüz elli bin kişi öldürülmüş ama sekiz bin yedi yüz kişi de kayıp. Tabii o kayıplar bulunsun diye bir şey başlatıyorlar Müslümanlar aileden, özellikle kadınlar, işte kocası yok, kocası karısı yok. Şey başlatıyorlar, bir kampanya. Kampanyanın da adı Što te nema. Što te nema ne demek? Neden yoksun? Ve her sabah kahve içerken, Bosna'da çok kahve içerler. Bir kahve kendine, bir kahve daha koyuyor kayıp kişi için. Beraber kahve içiyormuş gibi düşünüyorlar ve dua ediyorlar Allah'a bunları bulalım diye. Bildiğiniz gibi Bosna'ya gidenler vardır. Sancak bölgesinde de öyledir. Fincanların kulbu yoktur. Kulpsuzdur on fincanlar. Onun da nedeni şudur. Sırpların bir işareti vardır. Yapmak istemiyorum ama göstermek için yapmak zorundayım. Çetnik işareti, şu işaret. Bu Sırpların, bu aşırı Sırpçıların, Türk düşmanlarının işaretidir bu. Tabi savaş sırasında bütün Müslümanların şu iki parmağını kestiler. Sadece bu üç parmak kaldı. Bütün Müslümanları, Türkleri bir Sırplaştırdık dediler. Bizimkiler de kahve nasıl içiliyor? Doğal olarak şu üç parmakla içiliyor. Onu protesto etmek için bütün kahvelerin kulpları kırıldı ve kahve fincanlarını şöyle alıp içmeye başladı hilal şeklinde. Bu olayı protesto etmek için. Oraya müracaat ediyorlar, orayı kazıyorlar, burayı kazıyorlar, yok. Bir gün bir bakıyorlar ki binlerce kelebek, binlerce kelebek bir tarlaya geliyor. Böyle tarla var, büyük tarlalar var. Tarlada da çeşitli çiçekler var. Belki elli çeşit, yüz çeşit çiçek var. Fakat binlerce arı geliyor, özür dilerim, kelebek geliyor. Hep bir tane çiçeğe konuyor. Bu Srebrenica soykırımın katliamın yıl dönümünde anarız, hep böyle bir çiçek koyarız hani. İçi yeşil, kenarları beyaz bir çiçektir. Onun ne olduğunu anlatıyorum.
Konuyorlar oraya, millet bakıyor. Hep aynı çiçeğe konuyor arılar. Sonra arılar gidiyor. Ertesi gün geliyor, gene o çiçeklere konuyorlar sadece ve gidiyorlar, gidiyorlar. Diyorlar ki ya bunda bir, bir iş var yani, bilim adamlarına haber veriyorlar. Bilim adamları geliyor, gözlüyor. Bir gün, iki gün, beş gün, on gün, yirmi gün, bir ay. Hiç başka bir çiçeğe konmuyor kelebekler. Oraya geliyor, yere dönüyor. Diyorlar ki ya biz de, bunlar nereye gidiyor akşamları? Bir de oraya kontrol edelim. Bir takip ediyorlar kelebekleri. Bir tarlaya geliniyor. Sadece o çiçekler var o tarlada. Sadece. Diyorlar ki bu işte bir iş var. Kazalım burayı diyorlar. Burada bir şey var. Bir kazıyorlar, sekiz bin yedi yüz kişinin cesedi oradan çıkıyor. Şimdi bunları niye anlattım ben size? Hem biraz kendimizi toparlayalım. Yakın tarihimizde oldu bunlar. Kendi hemşerilerimizin, Türklerin olduğu yerde oldu. Ben o zaman Sırbistan'a gitmiştim, Belgrad'a gitmiştim savaş zamanı. Akşam ana haber bültenlerinde adam haber bültenlerini şöyle okuyor. Danas smo dvesta pedeset Turčina ubili diyor. iki yüz elli tane Türk öldürdük bugün diyor. Müslüman da demiyor, Bosnalı da demiyor. Onun için biz bu ülkeyi, bu vatanı öyle bir savunmalıyız ki, öyle bir savunmalıyız ki gerekirse canımızı, kanımızı, her şeyi vermeliyiz. Çünkü tarih sonra bize neyi gösterdi? Bu dünyayı yönetenler Orta Doğu'ya demokrasi getirdiler. Libya'ydı. Biliyor musunuz siz, Libya işgal edildiğinde gayri safi milli hasılası Türkiye'den çok yukarıdaydı. Refah içinde yaşayan bir ülkeydi. Elektrik bedava, su bedava, eğitim bedava. Kaddafi kuş gibi bakıyordu o ülkedeki insanlara. Dediler ki bu şey diktatör bu. Baksanıza kardeşim, bunu devirmek lazım, demokrasi lazım. Libya şu anda paramparça. Türkiye olmasa Libya diye bir ülke kalmayacak. Mısır'ı, komple Afganistan'ı aşağı bakın paramparça ettiler. Aynı bu Bosna'da anlattığım hikayenin benzeri. Birkaç sene önce de Türkiye'de başladılar. Demokrasi istiyoruz biz. Ne istiyorsun kardeşim? Ana dilde eğitim. Bizim de bayrağımız dedi o paçavralarda dursun bir kenarda. Özerklik istiyoruz yerellerde falan. Aynısını Türkiye uygulamak istiyorlardı. Ama şükürler olsun ki Milliyetçi Hareket Partisi var. Evet. Şimdi konuyu niye getirdim buraya? Biraz dedim Balkanlardan anlatalım ki biraz kafamızı da geriye doğru götürelim. Biz çok çabuk unutuyoruz çünkü. Biz bir şey oluyor, çok çabuk unutuyoruz. Çünkü Türkiye hareketli bir ülke. Savaştan sonra Türkiye'ye gelen bir kadınla röportaj yapıyorlar. Diyorlar ki siz bu savaşın çıkacağına inanıyor muydunuz? Yok ya diyor, biz diyor rahat yaşıyorduk diyor kendi ülkemizde diyor. Bu siyasilerin şeyi zannettik diyor. Kavgaları, gürültüleri, çekişmeleri zannettik. Ne zaman anladınız peki diyor. Bomba düştü evin oraya diyor. O gün anladık savaş olduğunu.
Ve şu anda Ukrayna'da görüntüler görüyoruz. Çoluk çocuk perişan, paramparça. Ülkede güvenlik yoksa, vatanın güvenliği yoksa geri kalan her şey fasafiso. İşte bizim işte bizim liderimiz, Türk dünyasının liderinin söylediği beka meselesi bu. Yıllardır Devlet Bey beka, beka, beka diyor. Diyorlar ki ne diyor bu ya, bir tutturmuş beka, beka. Beka neymiş Türkiye'de? Kim bize ne yapabilir ya? Bir şey olmaz bu ülkeye ya. E on beş Temmuz akşam, bilmiyorum burada ne yaşadınız da. Eğer bu milletin feraseti olmasaydı o akşam, silahlı kuvvetlerde şerefli Türk subayları, Türk askerleri, emniyette şerefli emniyet müdürleri, polisleri olmasaydı, o akşam devam etmiş olsaydı bizim sınırlarımızda da başka ülkelerinin postalları hazır bekliyordu sınırda içeri girmek için. İşte Devlet Bey'in söylediği beka bu. Peki şöyle bir düşünelim. Sıra bir gün bize gelir mi? Denerler mi sizce? on beş Temmuz'da denediler, ufak bir denediler. Bir gün belki denemek isteyecekler. Çünkü Türkiye şu anda Asya ile Avrupa'yı bağlıyor. Bütün geçiş şeyleri bizim üstümüzden. Enerjiden tutun aklınıza ne gelirse. Dünyanın uyuşturucusunun yüzde altmış beşi, kaliteli uyuşturucunun yüzde altmış beşi Afganistan'da. Ama Afganistan'da bir lira etmiyor. Çünkü herkesin balkonunda bile var, bırak bahçesinde. Ama Türkiye üzerinden geçiriyorlar onu. Her sene birkaç yüz milyar dolar dönüyor. Avrupa'ya enerji nereden gidiyor? Rusya'dan, Azerbaycan'dan giden enerji nereden gidiyor? Türkiye'den gidiyor. Köprüleri kapatsak ne olur? Dünya ticaretinin yüzde kırkı dönüyor Asya ile Avrupa'da. Demek ki Türkiye o kadar önemli bir ülke ki bizi hiçbir zaman rahat bırakmayacaklar. on gün önce de bir Cumhurbaşkanı kararnamesi çıktı çiftçiler için. Ekilebilecek alanınız varsa, tarlanız varsa mazotu, gübresi, tohumu ne varsa masraf yaptınız yüzde yetmiş beşini devlet karşılayacak artık. Biz de bunları anlatacağız bu C H P'lilere, İYİ Partilere, bu Zillet İttifakı'na. Diyeceğiz ki doğru kardeşim, evet şu anda bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı da bu hükümet çözmek zorunda. Şöyle bir şey yapamayız. Ya hiç sıkıntı yok kardeşim, bize ne, hiçbir şey yok, herkes refah içinde değil. Doğru. Ama bunu da çözecek olan biziz. Şu andaki hükümet çözecek bunu. Onun için sizden ricam şu. Gidin o arkadaşları ikna edin. Nasıl ediyorsanız edin, gidin ikna edin. Çünkü Türkiye bir yol ayrımına gelmiştir. iki bin yirmi üç seçimleri hakikaten Devlet Bey'in söylediği beka meselesinin tam böyle cuk ortasına oturmuştur yani.
Aslında söylenmesi gereken hemen her şeyi Sayın Milletvekilimiz sizlerle paylaştı.
Gerçekten başlangıçta da ifadeye çalıştığım gibi Türkiye bir yol ayrımında iki bin yirmi üç kader seçiminler, seçimlerini bu anlayış içerisinde ele alıp değerlendirmek her vatanseverin omuzlarında çok ciddi bir sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Ben
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Mustafa Çelik, Asena Arslan, Tufan Şekerli, Ferah İnan.
Başkanım buradayız. Buradayız. Buradayız hanımefendi. Tamam. Buradayız Sayın Vekilim. Tamamdır efendim.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Ekrem Gökhan Yüksel'i hediyelerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Buradayız efendim.
Başkan bir dakika.
Bize ne diyor? Sağlıklı yaşam için.
Tamam efendim. Buradayız efendim.
Buradasınız.
Tamam.
Buradasınız. Evet.
Buradayız efendim. Buradayız efendim. Başkanım buradayız.
Almak üzere Ülkü Ocakları İl Başkanı Kazım Çalışkan'ı sahneye davet ediyorum.
Buradayız efendim. Başkanım buradayız.